Şimdi diğer konumuzu da görelim. İdgamdan gidiyoruz. Şimdi ne demiştik? İdgam meal gunneyi gördük. Şimdi dersimiz İdgam BilâGunne. Şimdi gunnesiz katma işini yapacağız. Onu da yazalım hemen buraya. Bu dersimizde İdgam BilâGunne. Peki idgam neydi? Katmak demekti. BilâGunne ne? Bu sefer gunnesiz katıyoruz. Yani gunne yapmadan gunnesiz katıyoruz. Bunun harfleri de kaç tane? Bunun da iki tane harfi var. Bir tanesi hemen buraya yazalım. Bir tanesi lam harfimiz. Diğeri de ra harfimiz. Toplam iki tane. Şimdi tekrar edelim. Benden sonra siz de tekrar edin. Tenvin veya sakin nundan sonra. Yani tenvini artık öğrendik. Tenvin neydi? Şu üçü. Kur'an-ı Kerim okurken iki üstün, iki esre, iki ötre veya sakin nun, cezimli nundan sonra lam veyahut da ra harfiyle karşılaştığımızda ne oluyormuş? İdgam BilâGunne. Nereden ayırt edelim? Şu la'dan ayırt edelim. Bu la olumsuzluk ekidir. Yani gunnesiz katma işini yapıyoruz. Bu meal gunne ise gunneli. İkisinin arasındaki fark bu. Bu da iki tane harf. Toplam İdgam BilâGunne harfleri iki tane. Lam ve ra. Şimdi bunun uygulamalarını görelim Kur'an-ı Kerim'de. Evet, tenvinden iki üstünümüz var. Ondan sonra lam harfimiz geldi. Burada İdgam BilâGunne olmuş diyoruz. Nasıl okuyoruz? Nekâlellime, nekâlellime. Hemen bunun bir tanesini aldık. Lamın üstüne şedde olarak verdik. Burada da tenvinden iki ötremiz var. Tekrar lam geldi. Okuyalım. Bekaratulle, bekaratulle. Burada gunne yapmıyoruz. Burada da sakin nundan sonra lam geldi. Burayı nasıl idgam ediyoruz? Normalde bilmezsek yübeyyin diye okuruz. Öyle okumuyoruz. Nasıl okuyoruz? Yübeyyillene. Bununla nunla hiç işimiz yok. Yübeyyillene. Bir daha okuyayım. Yübeyyillene. Burada da yine tenvinden iki ötre, sonra lam geldi. Fâqi'un levnuhâ. Fâqi'un levnuhâ. Bu şekilde okuyoruz. Burayı da okuyalım. Nasıl okuyoruz? Feveylül lillezîne. Feveylül lillezîne. Yine burada bir şedde düşünüyoruz.
Burada da idgam bila gunne harflerimizden ra geldi. Sakin nundan sonra hemen ne yapıyoruz? Ra'nın üzerine bir şedde düşünün. Aynı bunun gibi. Okuyorum. Mir rabbihim, mir rabbihim. Bu misalimizde son olsun. Bu Bakara suresinin, bakın burada hüden yazıyor. Artık tecvid öğrendik. Hüden demiyoruz. Bunun bir tanesini alıyoruz. Bu lamın üzerine şedde olarak veriyoruz ve okuyalım. Hüdellil müttakîn. Hüdellil müttakîn. Bu şekilde okuyoruz. Ve şimdi iki konuyu işlemiş olduk. Evet, kısaca tekrar edecek olursak ne öğrendik? Tenvin veya sakin nundan sonra ye, mim, nun, vav harflerinden biri gelirse idgam meal gunne olur dedik. Gunneli bir şekilde katmayı öğrendik. Ondan sonra da neyi öğrendik? İdgam bila gunneyi öğrendik. İdgam bila gunne harfleri de iki tane olduğunu, lam ve ra harfleri, bunu da gunnesiz katmamız gerektiğini öğrendik. Derslerimiz daha çok kimseye ulaşması ve istifade edebilmeleri için beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinizi Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.